Merhaba sevgili seyirciler. Teknoloji ile farklı sektörlerde yaşanan değişimleri, hayatımıza sağlanan katkıları ve geleceği konuştuğumuz Teknovizyon'a hoş geldiniz. Bugün konumuz medikal estetik sektöründe saç ekimi yöntemlerinin gelişimi, güncel tedavi uygulamaları, yapay zeka, robotik ve nanoteknolojinin gelecekte, gelecekte sektöre sağlayacağı katkılar. Çok değerli konuklarım La Donna Estetik Genel Müdürü Derya Tuğcu ve Doktor Servet Çolak stüdyomuzda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
olun.
Sağ olun, teşekkürler. Siz de iyisiniz.
Çok teşekkürler. Bugün aslında saç ekimi özelinde bir program gerçekleştireceğiz. Ama isterseniz ilk olarak Derya Hanım, La Donna Estetik bünyesinde nasıl hizmetler veriliyor oradan başlayalım.
Evet. La Donna Estetik yaklaşık yirmi altı yıldır sektörde, özellikle medikal estetik alanında oldukça güçlü bir firma. Ee, bizler bu sektörde medikal estetikte başta e, dolgu, botoks, zayıflama işlemleri, e, cilt bakımları, bunların yanı sıra lazer epilasyon, plastik cerrahi işlemleri ve saç ekimiyle e, tüm hastalarımıza hizmet veriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bunun içerisinde saç tedavileri ve alt segmentinde e, detaylara inen selülit tedavileri, çatlak tedavileri, yani aklınıza gelebilecek aslında birçok konuyla alakalı e, hastaların, evet hastalarımızın ve danışanlarımızın isteklerini karşılayabilecek potansiyelde bir kuruluşuz.
Hı hı. Bütünsel bir hizmet. Hı hı.
E, İstanbul'un çeşitli semtlerinde hizmet veriyoruz. E, hem yurt içinden hem yurt dışından oldukça e, misafirimiz geliyor ve onlara bu alanların tamamında hizmet verebiliyoruz.
Misafirleriniz, danışanlarınız var. Hı hı. Çok güzel. Ee, peki saç ekimi konusu dedik bugün aslında. Ee, Servet Hocam sizinle devam edelim isterseniz.
Tabii.
Bu saç ekimi konusunun aslında geçmişten günümüze gelişimi e, nasıl bir süreç izledi? Yani birdenbire tabii ki de ortaya çıkmadan çok eski çağlardan beri belki ilgi çeken bir alandı, değil mi?
Aynen dediğiniz e, gibi e, gerçekten de öyle. Biz ilk belgelerine Mısır'daki bulunan papirüslerde rastlıyoruz.
Evet.
Yaklaşık e, günümüzden üç bin beş yüz yıl önce, milattan bin beş yüz yıla tarihlenen bir papirüste saç sağlığından söz ediliyor.
Hı hı.
E, sonrasında biz e, tıbbın babası kabul edilen Hipokrat'ın da e, saç e, e, dökülmesinden e, muzdarip olduğunu, yakındığını biliyoruz.
Hı hı. Kendinden yola çıkarak.
Ki evet, bunun için de bir formül, bir şey geliştiriyor.
<laughs>
Güvercin gübresi, yaban turpu, afyon ve bir takım baharatları karıştırarak bir reçete yapıyor kendine sürüyor ama galiba pek işe yaramıyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
E, ama e, bir e, o arada geçen yaklaşık iki bin yıllık sürede sonra çok bir şeye rastlamıyoruz. E, bin dokuz yüzlü yıllarda aslında gelişmeler var ama ondan önce bin sekiz yüz onlu yıllarda Almanya'da Dieffenbach ve hocası Unger bir e, saç ekiminden e, söz ediyorlar.
Hı hı.
Böyle bir belge var.
Evet, kayıtlarda.
E, sonra gene bir boşluk var. E, bin dokuz yüz otuzlu yıllara kadar. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda aslında saç ekimini ilk geliştiren e, hekimler Japonya'da.
Hı hı.
E, Doktor Sasagawa var ama asıl olan Soji Okuda diye bir doktor var. Bugün kullandığımız F U E tekniğini, yani Follicle Unit Extraction, tek tek köklerin alınıp ekilmesi yöntemini geliştiren Japon doktor e, Okuda'dır aslında.
Hı hı.
Amerikalılar diye bilinir ama doğrusu Japonlardır. E, ama o İkinci Dünya Savaşı'nın e, o gürültüsü içerisinde o e, büyük sorunlar yaşanırken bu unutulup gidiliyor.
Hı hı.
Ama e, iki bin dokuz yılında olması lazım. E, torunlarından bir tanesi eski e, arş-, arşivleri, belgeleri karıştırırken büyük dedesinin e, yazdığı belgeleri buluyor ve bugün bunlar Okuda belgeleri diye de e, arşivlerde var.
Hı hı. Evet. Hı hı.
E, yaklaşık olarak e, işte otuzlu yıllardan günümüze kadar bir doksan, seksen doksan yıllık süreçte bugüne geliniyor.
Evet. Farklı ülkelerinde aslında bu süreçte aktif olduğunu görüyoruz, değil mi? Ee, farklı araştırma alanlarında.
Tabii e, Doktor Okuda bunu geliştiriyor ama punch tekniğini kullanıyor, F U E yöntemini kullanıyor. Ancak bunu ticari amaçla ya da estetik amaçlarla da yapmıyor.
Hı hı.
Daha çok böyle savaşta oluşan yanıklar nedeniyle.
Yaygınlaştıramıyor. Hı hı. Evet.
Daha çok böyle Japonya'da bir takım bunlar önemsenen şeyler, e, e, saç çok önemseniyor.
Hı hı.
O amaçla yapılıyor ama e, bunu ticari yöne döken aslında Amerikalılar oluyor e, ve dü- dünyada yaygınlaşıyor.
Evet. Daha yaygınlaştıran belki, değil mi? Duyuran. Hı hı.
E, günümüze geldiğimizde ise e, Türkiye bu işte dünyanın önde gelen ülkelerinden bir tanesi, hatta belki en önde e, gideni.
Evet.
E, çok fazla, çok e, yaygın merkezler var Türkiye'de.
Hı hı.
Biz gerçekten bu konuda e, çok iyiyiz.
Evet. Bu sektörde artık.
Yani bunu rahatlıkla söyleyebiliriz.
Evet.
Çok iyiyiz. E, dünyanın en iyisiyiz.
Hı hı.
E, alçak gönüllüyü bir yana bırakarak söylüyorum.
Evet. Ülke olarak artık bu sektörde ön plana çıkmaya başladık diyebiliriz.
Evet, evet, evet.
Ee, peki Derya Hanım, biraz önce siz de söylediniz, yurt dışından, yurt içinden hastalarınız e, oluyor. Ee, peki bir hastanın aslında kurumunuza geldiğinden tedavi sürecinin gerçekleşmesi ve sonrasında aslında hani takip süreçlerini siz nasıl bir e, süreç izliyorsunuz kendileriyle?
Tabii bunun aşamaları var. Bu aşamaları tamamladığımızda aslında e, hastalarımız hem memnuniyet açısından hem de biz de mesleki tatmin anlamında e, içimiz rahat etmiş oluyor.
Hı hı.
İlk etapta hastalarımız bize e, yurt dışından e, gerek bilgi almak amacıyla gerekse durumlarının ne noktaya gideceğiyle ilgili ulaşmaları gerekiyor.
Hı hı.
Bu noktada resimleri e, ve teknolojinin gelişmesiyle birlikte FaceTime gibi e, direkt kamerayla evet konuşarak birebir yüz yüze e, işleme gireceği hekimi görmesi noktasında ekstra tabii kesinlikle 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 e, bu araçları kullanarak bizlere ulaşıyorlar.
Evet. Hı hı. Uygulamalar, evet. Aslında bir iletişim olarak buna sosyal medyanın ve dijitalleşmenin katkıları diyebiliriz.
Biz de e, uygun olan tedavi yöntemini hekimlerimizle birlikte değerlendiriyoruz.
Hı hı.
E, onların ülkelerinden uçaklarına binmeleri yeterli. Bundan sonraki tüm organizasyonu e, kurum olarak biz e, organize ediyoruz.
Hı hı.
Ne yapıyoruz? E, uçaklarından indikleri anda transferlerini sağlayıp burada konaklayacakları yerleri planlıyoruz. E, hastaneye gelip gitmesiyle alakalı bir problem yaşamıyor.
Hı hı.
Aramak vesaireyle ilgili bir problem e, kafasında kalmıyor.
Evet.
Yani e, sadece saç ekimi ya da geleceği işlemle ilgili e, sonuca odaklanıyor. E, bunu yaparken de bazı hastalarımız bizden e, İstanbul'un güzelliklerinden faydalanmak isteyenler olabiliyor.
Hı hı. Evet.
Çok fazla olmasa da nadiren de olsa biz bu konuyla alakalı da onları e, destekliyoruz diyebiliriz.
Hı hı.
İşlemleri tamamlandıktan sonra da e, yine aynı şekilde e, havaalanına kendilerini teslim ediyoruz. Sonrasında da takiplerimiz devam ediyor. Yine aynı yolla iletişim, yine aynı iletişim yöntemini kullanıyoruz.
Evet, bir iletişim sürdürülebilirlik boyutunda da hı hı, koruyorsun.
Birinci ayda, üçüncü ayda, altıncı ayda ve bir, birinci yılda hastamızla iletişime geçiyor.
Hı hı.
Aynı Türkiye'deymiş gibi onların muayenelerini hekimlerimiz aracılığıyla gerçekleştiriyoruz.
Hı hı.
Böylelikle işlemlerin sonuçlarını ve onların bu süreçte yanlış yapabilecekleri ya da hani koruyamayacakları durumlarını da önüne geçmiş oluyoruz.
Hı hı. Evet. Çok güzel. Ee, peki hocam tekrar e, sizinle devam edersek saç kaybının aslında kişilerde yarattığı çeşitli sıkıntılar olabiliyor. Ee, en çok size gelen şikayetlerde neleri gözlemliyorsunuz ve sizce saç ekimi işlemi bunları aslında aşmalarında nasıl yardımcı oluyor danışanlarınıza?
Evet, evet. Şöyle şimdi e, bizde e, biz e, saç e, kaybının aslında e, doğrudan doğruya e, bir e, organ eksikliği gibi algılandığını görüyoruz.
Hı hı.
Bir e, çok sıklıkla bir özgüven eksikliği doğurduğunu görüyoruz. Aslında bedensel bir durum ama bu bedensel durum e, psikolojik e, sonuçlara yol açabiliyor.
Hı hı.
Yani biz buna e, e, psikosomatik hastalığın tersine, tam tersine somatopsişik e, diyebiliriz.
Evet.
E, görünüş ve imaj e, çok önemli. E, yani günümüzde önemli, geçmişte de önemli ama günümüzde gitgide görsellik daha da önemli hale geldi.
Günümüzde değil mi artık daha da bu hani artık insanların çok fazla dijital ortamda.
Şimdi gerçekten bu konuda e, filozofların da, düşünürlerin de çok uğraştığını e, görüyoruz.
Evet.
Örneğin e, Sokrates şöyle e, dermiş, eğer e, bir nesnede veya bir e, sanat eserinde, ki insana biz bir sanat eseri <laughs> diye de bakabiliriz.
Gözüyle evet bakabiliriz.
E, eğer e, oran olmazsa, ölçü olmazsa o karma karışık bir yığın gibi görünür bize.
Hı hı.
E, yine Aristoteles'te de var böyle benzer e, şeyler. E, tabii çünkü büyük ve oran çok önemli e, diye tanımlıyor.
Yorumlamalar, evet. Hı hı.
Örneğin e, İtalyan ünlü heykeltıraş Michelangelo şey, şöyle der. Ben e, taştaki fazlalıkları alıyorum. O, onun içinde heykel duruyor aslında.
Evet.
Şimdi aslında bizde de e, insan bedenine baktığımızda bir takım fazlalıklar olabiliyor. Örneğin e, burun sorunlarında diyelim bir takım fazlalıklar olabiliyor.
Hı hı. Evet.
Onlar alındığında aynı Michelangelo'nun dediği gibi e, çok güzel bir görüntüye ulaşıyoruz.
Hı hı.
Ya da bir takım eksiklikler olabilir. Örneğin saç kaybı bir eksiklik olarak e, tanımlanabilir.
Onların da evet müdahale ederek.
Bu e, bu tamamlandığında daha düzgün bir görünüşe e, ulaşmış oluyoruz.
Hı hı.
Şöyle, şimdi hepimizin aslında e, az ya da çok hissettiği, içten içe ihtiyaç duyduğu bir durum var.
Evet.
Bu insanların e, hep başkaları tarafından onanmak istemesi.
Evet.
Ya başkaları benim beni onaylasın. Benim hem davranışlarımı onaylasın, hem e, hareketlerimi onaylasın, hem e, kariyerimi onaylasın, hem de görünüşümü onaylasın.
Fiziken onaylasın, evet. Beğenilme duygusu. Evet.
Görünüş e, çok etkili oluyor insanlar üzerinde. Biz insanları ilk karşılaşmamızda hep görünüşleriyle bir yargılarız. Ondan sonra diğer şeylere bakarız.
Evet. İlk intiba aynen dediğiniz gibi.
Evet, yani bilinip tanınma isteği bu çok önemli bir durumdur ve e, bunun yarattığı doyum aslında e, ciddi psikolojik sonuçları olan durumlardır.
Hı hı. Evet.
Bazı kültürlerde saç eksikliği Tanrı'nın verdiği bir ceza olarak algılanabiliyor.
Hı hı.
Ee, bazı kültürlerde saç kaybı utanç olarak, gizlenmesi gereken bir utanç olarak algılanabiliyor.
Evet. Toplumsal algı olarak evet.
Doğrudan doğruya psikolojik sonuçları olan bir durum aslında. Dolayısıyla bu şekilde saç ekerek bunu biz e, tamamladığımızda, bu eksikliği giderdiğimizde zaten dışarıdan yapılan bir şey yok.
Evet.
İnsanın kendisinden o saçı alıyoruz, başka bir yere taşıyoruz, naklediyoruz.
Evet.
E, kendi kendisinde bir yerde fazla olan bir şeyi başka bir yere taşıyarak orantılı bir görüntü elde etmiş oluyoruz.
Aslında hocam bu yenileyici tıp olarak da değil mi? Yani sonuçta dediğiniz gibi yani kişinin kendisinde olan, mevcutta var olan bir şeyi hani diğer bölgelere nakletmek e, oluyor dediğiniz. Hani rejeneratif bu yenileyici tıp olarak da hani tanımlanan bir alan diye düşünüyorum.
Tamamen öyle, aynen e, bu şekilde tanımlanabilir.
Evet.
E, biz aslında saç nakli diyoruz e, buna.
Hı hı.
Literatürde hep böyle geçiyor, günlük kullanımda da öyle.
Evet.
Ama aslında biz e, saç üreten hücre nakli yapıyoruz.
Evet.
O saç bize o hücrelerin sadece yerini gösteriyor.
Kendi kendine.
Bize kılavuzluk yapıyor.
Evet.
Biz o bölgeyi alıyoruz, greft diyoruz biz buna.
Hı hı.
Greft dediğimiz şey de bir e, doku, canlı bir dokunun bir yerden başka bir yere nakli, taşınması. Biz aslında saç üreten hücreleri e, naklediyoruz, keratinositleri naklediyoruz.
Evet. Hı hı.
Ve tabii ki e, yenileyici bir tıp, yeniliklere açık olan bir tıp, yeniliklerin olduğu bir tıp alanı.
Evet. Bir. Hı hı. Evet. Peki hocam yeni teknolojilerden bahsedersek aslında güncel tedavi yaklaşımları her zaman için son teknolojiyi e, bir şekilde adapte ediyor uygulamalara değil mi? Onlara e, ne örnekler verebiliriz bu noktada?
Tabii. Şimdi bu konuda e, çeşitli yaklaşımlar var aslında. Örneğin yapay zekanın kullanımı gibi, e, robotik cerrahi.
Evet.
Şu an e, gelişme aşamasında, deneme aşamasında e, bir e, robot e, geliştirildi aslında e, Birleşik Devletler merkezli.
Hı hı.
Yani şu aşamada çok e, başarılı olduğunu söyleyemeyeceğim e, sonuçlarının.
Hı hı.
Ancak bence ileride e, geliştirilecek ve daha da başarılı sonuçlar bence öyle, öyle görünüyor ama şu aşamada henüz değil.
Gelecek vaat eden bir çalışma alanı.
Ee, diğer taraftan e, saç bankası e, girişimleri var şu an İngiltere'de, Birleşik Devletler'de.
Evet.
Şu an e, bu arka tarafta dökülmeye dirençli ense bölgesinden yaklaşık elli tane saç kökü alınıyor ve bu bankada eksi yüz seksen derecede e, dondurularak e, canlı e, tutuluyor.
Hı hı. Evet. Uygun şartlarda.
İleride saç klonlama çıktığında e, bunlar alınıp çoğaltılacak ve o şekilde ekilecek.
Hı hı. Hı hı.
Böyle bir uygulama var. E, klonlama üzerinde tabii çalışmalar var, denemeler var ama henüz bunun başarılı olduğunu, iyi olduğunu söyleyemeyiz.
Evet. Araştırma alanları gene bunlar.
Tabii ki. E,
Üç boyutlu yazıcılardan bahsediliyor. Nanoteknolojili işte bu cilde daha kolay nüfuz eden e, kremler belki hani destekleyici tedaviler anlamında değil mi? Gelişmekte olan alanlar olabilir mi?
tabii ki nanoteknoloji çalışmaları var. Ülkemizde de var bunlar.
Hı hı.
Sadece e, dışarıda değil, ülkemizde de var. E, nanoteknoloji dediğimiz işte metrenin e, milyarda biri, e, molekül düzeyinde bunlar e, geliştirilen e, ürünler.
Atomların düzenlenmesinin, evet.
E, deriye de dağılması, girmesi, saç köküne ulaşması e, çok daha kolay.
Hı hı.
Ancak henüz bunun da e, tam yeterli bir gelişkinlik düzeyinde olduğunu söyleyemeyiz.
Evet. Hı hı.
Bir takım umut vaat eden e, araştırmalar ve uygulamalar var.
Evet.
Ülkemizde de var bunlar mevcut.
Evet. Peki tam şu an aslında gerçekten çözüm sağladığını düşündüğünüz konular hangi teknikler? Daha siz olarak siz hani hangilerinin üzerine daha çok yoğunlaşıyorsunuz? F U E, e, F U E tekniği diye hani biliyorum değil mi?
Evet, e, biz e, şu anda e, dünyada e, saç ekiminde uygulanan en e, yeni tekniği, F U E tekniğini kullanıyoruz.
Hı hı.
F U E tekniğinde de en e, yeni, en kaliteli ürünleri kullanıyoruz. Safir üç e, kullanıyoruz bu kanal açarken e, bu şekilde.
Hı hı. Peki kadınlarda ve erkeklerde nasıl e, değişiyor? E, yani erkeklerde aslında daha yoğun bir belki saç kaybı söz konusu ama kadınlarda daha bölgesel uygulamalarla mı yoksa vakaya göre tabii ki de değişebilir belki de, değil mi?
Tabii e, erkeklerdeki saç dökülmesinin çok büyük kısmı, yüzde doksan beş belki daha büyük kısmı aslında genetik e, kodlanmayla ilgili bir şey.
Hı hı. Evet.
Bu genetik kodlanma e, e, androjenik alopecia dediğimiz, yani erkek tipi saç dökülmesine yol açıyor.
Hı hı. Evet.
Burada da e, rol oynayan bir hormon var. Testosteron hormonu. Şimdi testosteron hormonu erkekte çok önemli.
Hı hı.
Yani erkekte beynin çalışmasından tutun kaslara kadar, cildin e, e, yapısına kadar her şeyde etkili olan bir hormon.
Evet. Hı hı. Evet.
Dolayısıyla bunu e, kaldırmanız, yok etmeniz mümkün değil. Eğer dökülmeye e, eğilimli saçlar da varsa bunlar testosterondan etkileniyor. Bunun bir türevi var, çok aktif bir türevi.
Hı hı.
Dihidrotestosteron diyoruz biz buna.
Evet.
Etkileniyorlar ve erkeklerde dökülme bu şekilde. Ama kadınlarda biraz daha farklı. Kadınlarda birçok faktör var. Özellikle e, örneğin gebelik, örneğin tiroid hormon eksikliği, örneğin demir eksikliği.
Hı hı. Evet.
Bu aylık reglden dolayı kayıplar yaşanıyor, kan kaybı, düzenli kan kaybı yaşanıyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Demir eksikliğinde bile e, çok e, ciddi saçta incelmeler ve dökülmeler e, görüyoruz. O, o yüzden e, özellikle kadın hastalarımızda öncelikle neden araştırması yapıyoruz.
Hı hı.
Bir takım tahliller istiyoruz, kan tahlilleri istiyoruz. Kan tahlillerine göre, sonuçlara göre bazı e, eğer bir eksiklik varsa, örneğin demir eksikliği varsa onu karşılamak durumundayız.
Evet.
Bir üç dört ay, belki altı ay demir kullanacağız ki e, bunu şey yapalım.
Hı hı. Evet.
Orada saç ekmek, doğrudan hemen saç ekimine girmek e, doğru bir şey değil.
Tedavi öncesinde aslında değil mi? Başlamadan önce yapılması gereken olay.
Tabii bir süre, bir süre, bir süre evet eksikliği yerine koymamız lazım. Tiroid hormonu da bir problem varsa onu yerine koymamız lazım.
Hı hı.
Ve ondan sonra süreç biraz e, toparladıktan sonra durumu tekrar değerlendirip saç ekimini alabiliriz tabii ki.
Başlayacak. Hı hı. Evet.
Daha doğru olur.
Hı hı.
Peki hocam, bu tedavi öncesinde, tedavi sonrasında hastaların dikkat etmesi gereken ne gibi konular var? Sonuçta tabii ki de hani hastada da bitiyor olay, değil mi?
Evet. Yani evet, tabii ki çok güzel söylediniz. Ee, bize düşen e, kısmı var işin, hastaya düşen e, kısmı var.
Evet, aynen.
Şimdi hastalarımızın da e, yaşam e, tarzlarını biraz değiştirmelerinde fayda var.
İki taraf. Hı hı.
Stres çok önemli e, saç dökülmesinde.
Evet.
Şimdi stres de çağımızın hastalığı diye her şeye, yani şekeri, e, insülin direncinden tutun, E, tabii e, baş ağrılarına kadar, saç dökülmesine kadar her şeyde etkili olan bir durum bu.
Maalesef aynen. Beslenme. Evet. Hı hı.
E, beslenme de çok önemli tabii ki. Şimdi saç dediğimiz şey keratin yapısında bir protein. Dört tane amino asitten yapılan bir protein bu. Eğer siz beslenmeyle bunu yerine koymazsanız, gerekli besini almazsanız, e, bir fabrikaya siz e, ham madde vermeden üretim istiyorsunuz e, işçilerden, yani keratinisitlerden.
Evet.
E, olmaz. Dolayısıyla beslenme çok önemli. Suyu iyi içmeniz lazım.
Evet. Hı hı.
Böyle vücudun temizlenmesi lazım.
Kesinlikle.
Çok böyle e, aşırı hani jöle vesaire gibi şeyler kullanmamak lazım. Ya da kullanırsa eğer yıkanarak yatılması e, lazım.
Belki gerektiği kadar. Evet, aynen.
E, hastanın e, bu şekilde e, biraz yaşam tarzına e, da evet bu şey.
Dikkat etmesi gerekiyor. Peki hocam, saç ekimine dikkat edilmesi gereken genel kurallar dediğimizde aslında nelerden bahsedebiliriz?
Ha evet.
Onlar da çok önemli çünkü.
E, evet e, saç ekimi e, de şimdi e, aslında üç tane e, temel nokta var. Bir tanesi bilimselliktir. Yani saç ekiminin doğru, e, bir kere önce tanının doğru konulması lazım.
Hı hı.
Biz bütün hastalara saç ekmiyoruz.
Teşhis.
Erkeklerde de öyle. Bazı hastalarda saç ekmiyoruz. Önce saç dökülmesinin neden olduğunu bir bulmak gerekir.
Hı hı.
E, uygulama sırasında da bilimselliğe dikkat etmek lazım. Şimdi sterilizasyon çok önemli. Düzgün yapılması gerekiyor sterilizasyonun.
Evet. İşlem koşullarının uygunluğu kesinlikle.
Evet. İkincisi etik kurallar. Yani et, e, doğru e, yerde, doğru zamanda, doğru insanlarla bunu yapmak ve hastayı bilgilendirerek adım adım gitmek e, gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Üçüncüsü de bu işin e, sanat kısmı diyebileceğimiz, e, daha e, tekniğin uygulanma biçimi diyebileceğimiz doğal ve güzel bir sonuç almak açısından e, sanatsal bir yanı da var bu işin.
Evet.
Mimari gibi düşünülebilir.
Hı hı. Kişiye özel aslında bu, değil mi yapılan işlem?
E, yani evet, bir tasarım yapmak, o kişiye özel biraz bir tasarım yapmak ve onu uygulamak.
Evet.
O var olan e, malzemeyle en güzel sonucu nasıl elde edebiliriz?
Evet. Doğallığı koruyarak belki de, evet.
Doğallığı nasıl elde edebiliriz? Bunun e, saç e, ekimi olmadığını, olmaması, e, belli olmamasını nasıl sağlayabiliriz?
Hı hı. Evet.
Bunlar önemli noktalar.
Hı hı. Ee, peki hocam, e, teşekkür ediyorum. Ee, Derya Hanım, peki siz neler eklemek istersiniz? Ee, izleyicilerimize bu konuda önerileriniz neler olur?
Ee, izleyicilerimize en başta önerim bir kere araştırmaları e, gerekiyor. Yani medikal estetik ve saç ekimi, plastik cerrahi, takdir edersiniz ki e, bir şey değiştirmek değil.
Hı hı.
Aslında güzelleştirmek ve eksik olanı tamamlamak olarak kullanılırsa eğer karşı tarafın hani ilgisini ve e, alakasını çekiyor ve doğru zamanda hocamın söylediği gibi e, doğru yerde, doğru ehil ellerde yapılırsa bu bir şey ifade ediyor.
Evet. Hı hı. Evet.
O yüzden araştırsınlar.
Hı hı.
Mutlaka araştırsınlar ve sorgulayıcı olsunlar. Çünkü özellikle yurt dışından son yıllarda estetik kaygılarla ülkemize gelen kişiler maalesef her zaman bekledikleri sonuçlarla uğurlanamayabiliyorlar.
Karşılaşamayabiliyor. Hı hı.
Bunun en büyük nedeni biraz daha verilen vaatlerden olabiliyor.
Hı hı.
O yüzden bu noktada gerçekten doğru yerde olduklarına emin olmadan bir işleme girmesinler.
Hı hı.
Mutlaka hekim kontrolünde, mutlaka, mutlaka uygun ortamlarda bu seçenekleri deneyimlesinler ve e, olacak ya da olabilecek e, ihtimalleri sonrasında hayatlarına uygun olup olmadığını, özellikle koruma e, döneminin hayatlarına uygun olabileceği dönemleri seçebilirler.
Hı hı. Evet.
Onun dışındaki tabii
Yoksa aslında belki de boşuna yapılmış bir yatırım olabilir bu, değil mi? Hani sonuç alma noktasında belki uygun zaman gerçekten çok önemli.
kesinlikle kesinlikle. Ee, mesela saç ekimi yapan bir hastanın eğer baret takması gerekiyorsa ve hemen takması gerekiyorsa bununla alakalı mutlaka e, öncesinde bilgilendirilmiş olması gerekiyor.
Hı hı.
E, hem işinden geri kalmamalı hem de bir taraftan e, o süreci olumsuz etkilememesi gerekiyor.
Evet, bu çok önemli bir detay. Evet, kesinlikle.
Yine keza bir e, estetik cerrahide bir hastanın işte burun operasyonu yapıldıktan sonra belli bir süre önüne eğilerek bir şeyler yapmaması gerektiğini, onu kısa da olsa bir süre e, koruması gerektiğini bilmesi gerekiyor.
Hı hı. Kendini koruması mümkün mertebe. Evet.
Dolayısıyla e, günün sonunda araştırmadan, nerede, nasıl yapacağına emin olmadan kimse bu işe girmesin. Çünkü kaş yaparken göz e, çıkarmak diyoruz ya, onu yaşamamak lazım ve doğallığı tercih etmeliyiz.
Evet.
Çünkü en güzeli,
İlla olmak istediğim bir forma bürünmekten ziyade kendime en uygun olanı aslında.
tabii, tabii.
Bu da tabii ki de e, danışanların hani sizlerden de e, fikir alabilecekleri bir nokta.
Evet, evet. Biz özellikle bu konuyla ilgili uzunca bir vakit harcıyoruz.
Hı hı.
Yani işlemin e, uygulanmasından ziyade anlatım ve sonrasındaki takip sistemine daha fazla yatırım yapıyor ya da daha fazla efor sarf ediyoruz.
Hı hı. Evet.
Çünkü hastanın ne istediğini öncelikle sağlık danışmanlarımız e, netleştiriyor.
Hı hı.
Sonra hekimlerimiz muayene ediyor.
Evet.
Bundan sonraki süreçte de e, tedavi sonrasındaki takip sistemi önemli. Onların hangi aşamada olduğu ya da süreçlerin nasıl yürüdüğünü, arada bir pürüz olup olmadığını bizler yakından takip ediyoruz.
Hı hı.
Böylelikle hasta memnun, e, biz memnun.
Evet, iki taraf için de aslında mutlu bir e, süreç işlemiş oluyor.
Evet, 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 evet.
Peki çok teşekkür ediyorum verdiğiniz kıymetli bilgiler ve bu güzel sohbet için sizlere.
Biz teşekkür ederiz bu fırsatı sunduğunuz için.
Biz teşekkür ederiz.
<laughs> Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, bu hafta medikal estetik sektöründe saç ekimi konusunda dikkat edilmesi gereken noktaları, mevcut uygulamaları, güncel yöntemleri ve gelecekte sektörü etkileyebilecek teknolojileri konuştuk. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.